Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımı seyredenler bileceklerdir. Haziran'ın son günü çıktığımız Nordkapp seyahatinde yaklaşık olarak 10 ülke geçip 15 Temmuz günü Norveç'in Nordkapp'a varmıştık. Nordkapp bildiğiniz gibi kuzeye motorlu taşıtla çıkılabilecek en son nokta. Yani bu gördüğünüz yer motorlu vasıtayla en son çıkacak nokta. Burası dolaşıp videolarımızı çekmiştik. Hatırlayacağınız gibi. En son işte dediğim gibi fotoğraflarımızı da falan çekildikten sonra 16'sı akşamı, yani orada gece olmuyor ama işte saatler 5-6 civarı dönüş yoluna geçtik. Yaklaşık olarak 2-3 kilometre gitmeden sonra arkamızdan gelen bir tur otobüsü bize çarptı. Bizi dereye uçurdu. Gördüğünüz gibi kaza anında başkalarının çektiği fotoğraf. En son benim de çektiğim videoyu da size gösteriyorum.
Excuse me. Can I have the name? Name.
İsmet Şanlı.
Yeah, oh, we must write down your name and her name, both names.
Tamam. Tamam.
Kan vi sende han med helikopter, eller?
Ja, han kan være med helikopter i tilfelle. Hvem er du?
Kaza yeri çok kenar bir yerde olduğu için helikopter ambulansla hastaneye sevk edildik. Karayoluyla sevk edilmek çok uzun süreceği için birçok yere ambulans helikopterler var burada. Onlarla sevk ediliyor hastalar. Hemster'daki hastaneye getirildik. Muayene odası hazırdı. İki oda bitişik odaydı. Hanımın yanındaki odada muayene ediliyordu. Benim bulunduğum odada 6 tane hekim vardı. Yaklaşık olarak onda herhalde 6 hekim vardı. İşte onlar vücut muayenemizi yaptıktan sonra O hekimler gitti, başka hekimler geldi. Onlar da işte başka bir muayene yaptı. Sonra 5-6 hekim geldi, tekrar muayene yaptı. Göz muayenemiz, röntgen, ultrason, MR falan çekildi. Gelen hekimlerin hepsi baştan aşağı maskeler, naylon elbiseler giymişlerdi. Yani ağızları, yüzleri, gözleri hepsi kapalıydı. Eldivenler kapalıydı. Açıkta hiçbir yerleri yoktu. Yaklaşık olarak herhalde 30 tane hekim gelip bakmıştır, kontrol etmiştir. Yani o kadar aşırı doktor vardı. En sonunda başka bir kişi geldi. Afganistanlıymış. Yarım Türkçe biliyor. Bu kulakçık gibi pamukları vücudumuzun her tarafına sürtmeye başladı. Dedim ya ne yapıyorsun sen? Hani ayıp söylemesi. O pamukçukları her tarafına sürüyor. Ya dedi bunlar dedi bakteri var mı falan diye dedi. Bakteri kontrolü de yapacağız dedi. Virüs falan. Allah Allah. Yani o kadar aşırı bir şey vardı. Benim sadece bir kolumda yara vardı. Başka bir şeyim yoktu. Hanımın dalağının patladığı anlaşıldı. O zaman bunu başka hastaneye sevk ettiler. Beni orada bıraktılar. Yaklaşık 500 kilometre ilerideki hastaneye eşim tekrar helikopterle sevk edildi. Benim sadece sol kolumda gördüğünüz gibi hasar olduğu için bir gece hastanede yatırıp taburcu ettiler. Bu da montumun, motosiklet montumun kolu. Polis hastanede yatarken ifademi almıştı. Bir gün sonra gel raporu, ifadeni al deyince ben de bir gece de hastanenin otelinde kaldım. Norveç'te hastanelerin altında oteller var. Çok ucuz, çok hesaplı bir otel. Demek ki bu hasta yakınlarını kalsın falan diye. Eğer Norveç yolu düşenlere tavsiye ederim. Çok temiz, çok ekonomik oteller. Ortak kullanım alanları falan var. Bakın işte bu da otelin yatağı ve bu da otelin, hastanenin altındaki otelin koridorunu görüyorsunuz. Herkese tavsiye ederim.
8000 nüfuslu Hammerfest'ten de size bir kısa görüntü paylaşmak istiyorum. Dünyada Kuzey Kutbu'na yakın şehirlerden birisidir. Hammerfest ayrıca Kuzey Avrupa'da sokak lambalarıyla aydınlatan ilk şehirdir. 8000 nüfuslu olmasına rağmen şehirde ufak bir havaalanı da vardır. Polisten ifade tutanağımı aldıktan sonra Tromsø'ya eşimin yanına gitmek için havaalanına gittim. Charter seferden bilet aldım. Üzerimdeki elbiseleri hastanede kesip attıkları için hastane pijamalarıyla, pembe pembe pijamalarla şey yaptım. Yani biraz pembe panter gibi dolaştığımız için havaalanında yani insan ister istemez dikkat çekiyor. Tabii biraz da rahatsız oluyor. İnsanlar size bakıyor, bu ne kim böyle diye pijamayla. Aldığımız bilet charter biletiymiş. Yani en ucuz bileti aldık biz. Ondan sonra uçağa aldılar bizi. Baktılar uçağın yarısından fazlası boş. Dediler ya inin aşağıya. Öyleymiş meğerse charter seferlerinde yani dolmazsa indiriyorlar ya da bekliyorlar bilmiyorum. Bizi indirdiler aşağıya. Ondan sonra işte peşi sıra uçaklar geliyor. Bir anons falan yapıyorlar. Ben ne olduğunu bilmiyorum.
Jeg er nødutgangene.
İşte oradakiler bir şey söylüyor.
Besetningen er reist.
Hop iki kişi atlıyor gidiyor.
Nødutgangene på midten og framme i kabinen er alle merka med exit-skilt.
Ondan sonra işte tekrar bir uçak geliyor.
Lys langs gulvet vil vise veien ut.
İşte oradan bir şey söylüyorlar falan. Hop iki kişi de, üç kişi daha atlayıp yani boş koltuk sayısına göre gidiyor orada kişiler falan.
Legg merke til nærmeste nødutgang. En detaljert sikkerhetsinformasjon er beskrevet på Safety on board-kortet som ligger i stolen.
Ben dil bilmediğim için biraz ben en son uçağa kaldım. Olsun. Neyse en son uçağa yani bindim. Oradan Tromsø'ya gitmek için hareket ettik. Yaklaşık olarak 45 dakika bir seyahat yaptık. Burası işte gördüğünüz gibi Hammerfest'in yukarıdan görünüşü ve Norveç fiyortlardan oluşmuş bir ülke neredeyse. Gördüğünüz gibi havadan çok güzel bir görüntüsü var fiyortların. Her taraf deniz, su birbirine karışık. Neresi deniz, neresi toprak belli değil. Kazada dalağı patladığı için eşimi Hammerfest'teki hastaneden Tromsø'da bulunan Kuzey Norveç Üniversite Araştırma Hastanesi'ne naklettiler. Burada dalağı yani anjiyo yaparak kesmeden tamir ettiler. Biz burada yaklaşık olarak 8-9 gün kaldık.
Ondan sonra taburcu ettiler. Zaten ameliyattan sonra kanuni olarak bir hafta tutmak zorundalarmış. Bir iki günde öyle de fazladan tuttular. Tabii bizim sağlık sigortasını yapmayı unuttuğumuz için, daha doğrusu aklımıza gelmedi. Bu hastanenin masraflarını Norveç Sosyal Hizmetler karşıladı. Hastaneyi de görmektesiniz içini. Çok temiz, çok ilgili bir hastane. Hemşireler 24 saat ayaktalar. Kesinlikle refakatçi kabul etmiyorlar. Hastaların her türlü ihtiyacını hemşireler karşılıyor. Yani bizdeki gibi öyle refakatçi falan yok. Koridorda da böyle bir yürüteç var. Mercedes logosu var. Yani Mercedes'in gerçek logosu mu? Yoksa muzurluk olsun diye mi, espri olsun diye mi yapıştırmışlar bilmiyorum. Norveç'te hastane yemekhanesini görmektesiniz. Burada kaşıklar, çatallar, bıçaklar. Üstte bardaklar, bardak reyonu. Hemen kaşıkları, çatalları üzerinde. Şurada çeşitli işte arpadır, bilmem nedir karışım olan şeyler. Burada çikolatalar, soslar, çorbalar. Bak çorba da var. Hazır çorbalar da var. Sorry. Burada lavabomuz. Çay kahve makinesi. Çeşit çeşit ekmekler. Çeşit çeşit kahveler, çaylar, şekerler, kremalar, sütler, kahveler, gazozlar, içecekler. Arkasında yemekler, almak istediğiniz salatalar, meyveler. Önünde sular, sütler, tatlılar. Üstünde peynirler, kaşarlar, ballar, reçeller. Artık aklınıza gelen envai envai çeşit şey. Üstünde kremalar, şeyler gördüğünüz gibi. Tekrar burada içecek makineleri ve bunların hepsi ücretsiz, istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Yani ben şundan bir tane alacağım, 5 tane alacağım diye bir şey yok. Tamamen ücretsiz gördüğünüz gibi ve kimse de yok. Kendi başınıza alıp burada istediğiniz kadar yiyorsunuz, içiyorsunuz. İşte bu da devlet hastanesi, işte üniversite hastanesi Norveç'te. Bardaklar da burada.
İşte her şey açık büfe. İstediğiniz istediğiniz kadar alıp burada yiyorsunuz. Hastanelerde hemşireye havlu, pijama, iç çamaşırı, çorap, tıraş için tıraş bıçağı söylediğiniz zaman hemen getiriyorlar. Yani bunu öbür gün tekrar söylediğinizde tekrar getiriyorlar. Öyle yani dün vermiştik, bugün vermiştik diye bir şey yok. Bak, üstelik de elektrikli tıraş makinesi. Tabii burada ben hani bu hastaneleri övmek için söylemiyorum. Şartlar bu diye söylüyorum. Koşullar bu. Adamlardaki hastaneler falan bunlar. Yani buraya hastane sizin gelmeniz yeterli. Herhangi bir üst baş bile getirmenize gerek yok. Onlar her türlü giyim kuşam ihtiyacını, hatta gördüğüm gibi bakım ihtiyacınız için gerekli malzemeleri veriyorlar. Yani onun için biz de yani hiçbir eşyamız yoktu. Hepsini kaza anında kaybettik. Üstümüzdeki eşya, giyecekleri bile kaybettik. Yani ben böyle pijamalarla dolaştım. En son çarşıya gidip kendime gömlek ve pantolon, eşime de kılık kıyafet aldım. Öyle geldik biz. Hastanede kaldığımız için şehri çıkıp dolaşma fırsatımız olmadı. İşte camdan görebildiğiniz kadar Tromsø'yü göstermek istiyorum. Burası ada, 57 bin nüfuslu bir şehir burası. Avrupa'nın Kuzey Kutbu'na en yakın şehirlerinden birisi. Ufak bir havaalanı da var. Ülkeyi diğer kısmına bağlayan. Bir adet de AVM'si var. İşte bu gördüğünüz gibi. Ben tabii eşyalarımızı kaza anında kaybettiğimiz için gidip buradan kendimize kılık kıyafet aldım. Öyle bir başka bir şekilde dolaşma şansımız olmadı. Norveç'in birçok şehrinin nüfusu 30 binin altında. Şöyle düşünün. Benim İstanbul Maltepe'de oturduğum mahallenin nüfusu 30 binden fazla. Yani Norveç nüfus çok az olduğu için şehirleri bile neredeyse İstanbul'un bir mahallesinden daha az. 9 günlük hastane maratonundan sonra taburcu olduk. Norveç'te kural mıdır bilemiyorum. Taburcu olacağınız son geceyi size otele yerleştiriyorlar. Hastanenin oteline herhangi bir para falan vermiyorsunuz. Tabii hastanenin oteli hastanenin içinde oluyor. Gene aynı sağlık hizmetlerini talep ettiğiniz takdirde hastanede de veriyorlar. Fakat hastane ortamı değil de bildiğiniz otel ortamında son geceye geçiriyorsunuz. Ondan sonra bize taburcu olup son geceye geçirdikten sonra Tromsø'dan Oslo'ya bilet aldık.
İç SAS Hava Yolları'yla Oslo'ya gittik. Ondan sonra Oslo'dan da Türk Hava Yolları'nın uçağını, tarifeli uçağından aktarma yaparak İstanbul'a geldik. Tabii benim dikkatimi çeken Türk Hava Yolları'nın Oslo'daki bütün çalışanların Hintli olmasıydı. Yani ben Türk falan bekliyordum, hani konuşacağız falan diye ama yani kesinlikle mümkün olmadı. Hintliydi. Türk Hava Yolları'nın uçağına binince kendimi neredeyse vatanıma gelmiş farz ettik. Yani yaklaşık bir aylık serüvenimizin sonuydu. Yani sonunda bir kaza da olsa olsun. Biz gene yine mutlu olarak vatanımıza geldik. Şu anda gördüğünüz gibi İstanbul üstünde uçuyoruz. Yani İstanbul, Norveç'in nüfusu 5,5 milyondan daha düşük olduğunu düşünürseniz burada 3 tane Norveç'ten fazla insan çok ufak bir alanda yaşıyor. Oradaki ormanlık alanları falan burada yani şehirde görmek mümkün değil. Orada zaten birçok şehir İstanbul'un bir ilçesinin mahallesinden bile daha az nüfusa sahip. İstanbul'un da havadan görünüşünü size bir gösteriyorum. Uçak tam bilemiyorum rotaları nasıl oluyor da İstanbul'un üstünde bir tur attı. Ondan sonra alçaldı, iniş yaptı. Şu anda tabii İstanbul'un hangi ilçesinin üzerindeyiz onu bilmiyorum. Tabii bilen arkadaşlar var mıdır? Onu da tahmin edenler var mıdır? Vardır herhalde. Tekrar ülkemize sağ salim döndüğümüz için mutluyuz. Tromsø, Oslo, İstanbul dönüş yolumuzu simülasyon olarak da göstermek istedim. Yaklaşık olarak bu şekilde bir rotayı takip ederek İstanbul'a çok şükür gelmiş olduk. Geçirdiğimiz kazadan sonra Türkiye'de bize manevi desteğini hiçbir zaman esirgemeyen bütün Norveç'teki Türk makam derneklerini ve bulabildiği bütün herkesi arayan, tahmin ediyorum Norveç kralını bile aramıştır, Ufuk Özben Bey'e yardımlarından dolayı çok teşekkür ederim. Bizi gurbet ellerde bir an bile yalnız bırakmayıp bizi bizden fazla düşündüğü için kalben kendilerine bir teşekkürü borç bilirim. Gurbette bize yardımlarını esirgemeyen, yaklaşık olarak 20 yıldır Tromsø'da yaşayıp bizimle her an iletişime geçen, bizi hiçbir dakika yalnız bırakmayan, hastanede defalarca ziyaretimize gelen Taner Kurtuluş Bey'e yardımlarından dolayı da sonsuz teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Kendileri kesinlikle bizi gurbet ellerde söyleyeyim, Tromsø'da, Norveç'te yalnız bırakmamış, her türlü maddi manevi desteğini bizden esirgememiştir. Kendisine tekrar tekrar teşekkürü bir borç bilirim. Bu vesileyle de Norveç konsolosluğumuzda görevli Gülşen Hanım'a ve tercüman Pelin Hanım'a da teşekkürü bir borç bilin. Ve başka bir videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah bundan sonraki videolarda tekrar kaza bela olmadan görüşürüz.